Sevgili izleyenler merhaba. Bir Trend Manşet serisinde daha beraberiz. Bugün ilk konuğumuz İstanbul'dan Sancaktepe'den Oğuzhan Akarsu, Saadet Partisi İlçe Başkanı. Hoş geldiniz Oğuzhan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ee, teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Oğuzhan Bey, e, ne kadardır bu görevdesiniz?
Evet, e, öncelikle evet ondan bahsedelim. Yeni taze bir ilçe başkanı diyebiliriz. E, yani tabii ben otuz yıldır aşağı yukarı teşkilatın içindeyiz ama Sancaktepe'de bu sene Nisan ayında kongremiz gerçekleşti.
Hı hı. Hı.
E, ve Nisan ayından beri e, resmi olarak ilçe başkanlığını yürütüyoruz. Ama daha öncesinde bir atama olmuştu. Malum seçim öncesiydi. Kongremizi yetiştirememiştik.
Hı.
Ama şu anda işte resmi olarak ilçe başkanlığını e, bu sene Nisan ayından itibaren yürütmekteyiz.
Hı. Peki Nisan'dan bu yana neler yaptınız? Anlatır mısınız bize?
Evet. Tabii. Ee, öncelikle kongremizi yaptık tabii ki.
Hı.
Ee, kongremizle alakalı resmi prosedürler hazırlandı. Bununla alakalı e, çalışmaları yaptık. Çok şükür e, katılım da güzel oldu.
Hı.
E, bir spor salonunda kongremizi gerçekleştirmiş olduk. Sonrasında e, tabii e, Nisan, e, Mayıs, Haziran gibi e, okulların kapanmasıyla beraber bir yazın rehaveti çöküyor.
Hı.
Yani bütün teşkilatlara, tabii bizlere de öyle oluyor.
Hı.
E, tatiller, köye gitmeler falan ama tabii biz bununla alakalı <clears throat> malum e, bizim e, yıllardan beri e, davası olarak dava olarak yürüttüğümüz Gazze e, bizim acıyan e, yaramız yani. Bununla alakalı Gazze ile alakalı programlar yapıldı, işte e, mitingler yapıldı, onları organize ettik.
Hı.
E, burada eylemler yapıldı, e, daha sonra dua programları yaptık. E, bu süreçte de bunları gerçekleştirmiş olduk.
Hı hı.
Ee, bu işte Eylül ayıyla beraber biz deriz ki işte mübarek Eylül ayı, <laughs> yani okulların açılmasıyla beraber e, siyasi çalışmalar hareketleniyor bizim tarafımızda. Ee, okulların açılmasıyla beraber işte genel başkanımız tabii bu süreçte e, yeni genel başkanımız Mahmut Arıkan bu süreçte tabii e, o tabii boş durmadı.
Hı.
E, yaz boyu gerçekten e, Allah derman versin birçok ilimizi ziyaret etti. E, sonrasında da işte biz de şu anda e, genel başkanımızın talimatıyla e, şu anda pazar ziyaretlerine başladık. E, pazar tabii Eylül ayıyla beraber pazar ziyaretlerine başladık.
Eylül ayı ile beraber.
Esnaf ziyaretleri gerçekleştiriyoruz Sancaktepe'mizde.
Hı hı.
E, sonrasında e, yine Gazze ile alakalı büyük bir miting gerçekleşmiştik. Gerçekleştirmiş İstanbul İl Başkanlığımız e, gerçekten güzel Üsküdar'da yapılan e, yani aşağı yukarı yedi sekiz partinin katıldığı güzel bir mitingti.
Daha sonra yine e, Eyüp Sultan'da bir e, miting düzenledi. E, C H P Genel Başkanı Özgür Bey'in e, organizasyonuyla beraber oraya da katılmış olduk.
Hı.
Yani Gazze ile alakalı bir mitingdi tabii bu da.
Hı.
Ee, çalışmalarımız devam ediyor. Sancaktepe e, Anadolu yakasının büyük ilçelerinden bir tanesi. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Sancaktepe biliyorsunuz sonradan kurulan bir ilçe. Yani e, ama üç tane beldenin birleşmesiyle kurulduğu anda bu kadar nüfusu yoktu ama şu anda beş yüz iki bin nüfusa dayanmış durumda.
Hı.
Yani yarım milyonu geçmiş durumdayız. Yani Anadolu yakasında ve İstanbul genelinde de ilk yani beşteyiz diyebiliriz. Nüfus yoğunluğu bakımından.
Peki neden arttı sizce nüfus yoğunluğu?
Şimdi şöyle, e, Sancaktepe diğer ilçelere göre bakir bölgeler vardı burada. Tabii sitelerin yapılması, toplu konut alanlarının yapılması e, büyük göç alımına sebep oldu.
Hı.
Tabii insanlar genelde bu özellikle depremden sonra da daha ferah yerleri tercih ediyor.
Hı.
E, bizim de Sancaktepe e, toprak olarak da ben yani nüfus yoğunluğumuz var ama toprak olarak da büyük bir ilçeyiz. E, bundan dolayı tabii toplu konut dediğim gibi yapılan yerler, e, özel bina e, inşaatları bu e, yoğunluğu bu tarafa doğru kaydırdı. Yani şu anda dediğim gibi bu bölgedeki e, işte Ümraniye, Pendik, Üsküdar'dan sonra e, büyük ilçelerden bir tanesiyiz.
Bu durumda bu yoğunluğun açtığı sıkıntılar var mı? Mesela trafik nasıl, altyapı nasıl?
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Yani e, tabii bu yoğunluk yoğunluğu tahmin etmek çok kolay değil. Yani belki e, öngörülebilirdi ama e, nihayetinde e, Sancaktepe kurulduğundan beri e, AK Parti belediyeleri vardı. İşte son dönem, şu an bu dönem C H P kazandı. E, ama tabii bu süreçte bu yoğunlukla beraber işte en büyük e, sıkıntımız Türkiye, yani İstanbul'un genel sıkıntısı trafik yoğunluğu. Yani trafik yoğunluğu ilçemizde de e, yoğun bir şekilde hissediyoruz. E, bununla alakalı bir takım pansuman tedbirler alınıyor şu anda. Ama tabii yeterli değil. E, trafik yoğunluğuyla beraber park sorunu ortaya çıktı. Yani e, park da büyük bir sorun. Yani şu anda e, birazcık metro rahatlattı. Yani metronun olması e, son durak Sancaktepe'de bitiyor şu an için. Sultanbeyli henüz açılmadı. Tabii bundan dolayı da işte Sultanbeyli Kurtköy bölgesindeki insanlar mecbur son durak bizim <laughs> orada olduğu için bütün araçlarını getiriyorlar. E şimdi park edecek yer bulamıyorlar.
Hı.
İşte tarlalar, <laughs> bağlar, sokaklar, caddeler full e, park dolu yani.
Her yer araba dolu. Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Evet, yani resmi park.
Nasıl düzelebilir bu sorun? Parti olarak bu konuda bir çözüm öneriniz var mı?
Tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, tabii ki bizim e, bundan önce de mesela aslında keşke imkan olsa projelerimiz var. Aşağı yukarı yirmiye yakın projemiz var Sancaktepe ile alakalı.
Hı. Hı.
Ee, öncelikle e, yani metronun olduğu bölgede yine dediğimiz gibi bu bakir bölgeler, belediye ait bölgeler var. Kesinlikle acilen katlı otopark yapılmalı. Öncelikle bu park sorunu çözülmeli. Trafikle alakalı da e, bizim projelerimiz e, şöyle projelerimiz var. Yani battı çıktılar, <clears throat> e, viyadükler, yani bunların yapılması lazım. Çünkü özellikle Sarıgazi bölgemiz var. E, en çok yoğunluğun olduğu veya e, otobana çıkışın olduğu e, Fatih Mahallemize giden bir bölge var. Bu bölgelerde çok yoğun trafik oluyor. E, bu bölgelerde yani bir takım şeyler yapılıyor ama bunu yapan kişiler ne kadar <laughs> uzmanlıkla yapıyor bilemiyorum. Yani mesela işte örnek veriyorum, işte metronun çıkışında bir e, çözüm yapıldı ama yapılan çözüm hiçbir işe yaramadı. Yani e, işin yani mesela üst geçit yapıldı bir tane.
Ne yapıldı dostum?
Ee, birazcık daha yan yoldan gelen trafiği rahatlatmak için ama yapılan üst geçit e, gelen trafiğin e, e, rahatlatma hiçbir işe yaramadı.
Hı.
Yani yan yoldaki trafiği kısmen azalttı ki orada da şimdi şu an o da yetmiyor. Ama esas otobana giriş çıkışla alakalı trafiği rahatlatmadı. Yani otobanın çıkışı bize yakın. E, rahatlatmadı. Yani bununla alakalı bu işi liyakatli insanların yapması gerekiyordu. Ben anladığım kadarıyla bu tabii yapılan projeler önceki projeler. E, liyakatli insanlar bu işlerin başında değildi ki bu çözümler, yani bunun e, bu e, şehrin hızla büyüdüğü, kentin hızla büyüdüğü belliydi. Bu şekilde bu nüfusa ulaşacağı da belliydi. Çünkü her yıl e, yoğun bir şekilde artıyordu. Bunlar düşünebilirdi, e, yapılabilirdi ama hala geçmiş değil. E, biz inanıyoruz e, ki bu işler çözülür. E, Milli Görüş her zaman çözmüştür bu problemleri. Biz çözeceğimize inanıyoruz yani.
Pazar ziyaretleri, esnaf ziyaretleri yapıyoruz dediniz. Neler görüyorsunuz? Vatandaşlar neler söylüyor size?
Evet.
Sıkıntıları neler? Hiç güzel şeylerden bahsediyorlar mı? Şu da çok güzel gidiyor diye. Güzel şeylerden de bahsedelim söylüyorlarsa.
Ya Evet ya Özlem Hanım diyemeyeceğim. Keşke bahsetseler. Ben bu arada mali müşavirim de ekonomiyle alakalı işte malum sıkıntıları e, genel başkanımız izah ediyor. E, az çok siz de e, yani gazetecisiniz, takip ediyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, bunu alanda e, görünce daha da hissediyoruz. Yani şöyle söyleyelim. Ya biz mesela işte bir pazar ziyaretinde e, sallıyorum işte yüz kişi belki, yani yüz pazarcı belki daha fazla, büyük pazarlarda belki iki yüz pazarcıya ulaşıyoruz. Bu iki yüz pazarcının yani e, abartısız yani e, mesela iki yüz pazarcının yüz sekseni yüz doksanı mevcut düzenden memnun değil. Ha şöyle memnun değil. Şimdi mesela işte malum fiyatlarla alakalı özellikle gittiğimizde hep şunu <laughs> pazarcılar söyledi. İşte bir belediye başkanı e, işte hani çıkar faturayı falan diyor ya, bununla alakalı çok özellikle muzdarip olmuşlar. <laughs> Acayip bu konuyla alakalı e, sitemleri var.
Yani e, tabii arka planda e, bu pazarcı arkadaşlarımız bunu alıp satıyorlar. Yani üretmiyorlar. Yani üretenin de ayrı bir derdi var, ayrı konu ama yani e, şimdi buna çıkar faturayı demek e, ne kadar doğru? Bu adam bu gecesi gündüzü yok. Tabiri caizse hammal gibi çalışıyorlar. Yani o indirmek bindirmek kolay değil. E, siz diyor mesela e, sıcak yatağınızda yatarken biz hallerde ürün arıyoruz, topluyoruz, getiriyoruz, buraya kırıyoruz, tekrar topluyoruz. Yani kolay işler değil. Yani bu adam başka bir yerde yevmiye çalışsa belki daha çok kazanacak. Ha şuna da üzülüyorlar. Şimdi mesela diyor ki başkanım diyor yani şu anda diyor, örnek veriyorum işte bir fasulye e, işte seksen lira doksan lira civarında. E, Bu vatandaş bunu nasıl alacak diyor yani. E, satılmıyor, satamıyor yani eskiye göre işleri yok.
Hı.
E, iş, yani olmasının sebebi de çok farkındalar. Fiyat pahalı. Yani şunu demiyor. Ya bu fiyat işine gelirse demiyor. O da biliyor yani bu e, üretim daha düşük olsa, e, bununla alakalı maliyetler düşük olsa bu da bunu daha ucuza satabilecek.
Hı.
İşte maliyetler malum e, üç çiftçiye vardığımızda gübre maliyeti var. En büyük maliyet de şu anda nakliye maliyeti. Yani yakıtlar almış başını gidiyor. Yani bazen hani diyor paz işte e, söyleyeyim tarlada on lira nasıl olur doksan lira? E kardeşim sen tarladaki Antalya'dan buraya gider buraya kadar gelen yakıtır bir hesap et bakalım, ürüne bir yansıt bakalım kaç paraya tekabül ediyor. E bu arkadaş da yemeye yani çalışıyor bu şekilde. O da bir şey koyması lazım. Yani e, böyle hani insanlara işte ya bunu pazarcı yapıyor, üretici yapıyor, suçu başkalarına atarak çözüm yapmak, e, yani pardon gündemi şey yapmak çok yanlış.
Hı.
Keşke pazarları gezseler, yani keşke görseler bunları. Biz e, bu arada mesela şu da güzel oldu bu çalışmamız. Esnaf diyor ki biz böyle istiyoruz işte sadece seçimde gelmeyin. Yani seçimin dışında da gelin, bizi dinleyin.
Hı.
Ee, bu anlamda e, yani gez, gezinti, gezmelerimizin katkıları oluyor. Ama şöyle de bir durum var Mas- Özlem Hanım maalesef.
Hı.
Bir mutsuzluk da var. Yani esnafımızın birçoğunda da bir mutsuzluk var. Yani biz diyoruz ki ya işte probleminiz varsa e, bize söyleyin yazalım, arkadaşlarımız yazsın. E, biz bununla alakalı e, genel başkanımızın sözü var. Muhakkak gündeme getirelim mecliste. Diyor ki başkanım getirseniz ne olacak? Biz takip ediyoruz. Yani şöyle bir düşünce ya pazarcı anlamaz, anlıyor. Emin olun takip ediyor. Her şeyi biliyorlar. Yani getirseniz ne olacak diyor. Zaten diyor bir takım kişiler siz getirseniz de reddediyorlar diyor. Yani önüne gelen şeyin doğru mu yanlış mı olduğuna da bakmıyor. Ne gelirse reddediyor yani. Maalesef böyle bir acı durum, acı tablonun içindeyiz. Ee, biz gayret edeceğiz. Düzelir diye e, çalışmalarımızı devam ettireceğiz. İnşallah halkımız.
Umudu korumak lazım, değil mi?
Evet. Tabii ki umudumuzu koruyacağız, koruyacağız. Yani halkımız bunun farkında. Ee, bunun kısmen uyarısını yaptı ama akıllanmıyorlar. E, akıllanmasalar kendi bilir. Yani seçim eninde sonunda ne kadar uzatsalar da eninde sonunda olacak bu seçim. Olduğu zaman da ben gerekeni yapacağını düşünüyorum.
Siz teşkilat olarak Sancaktepe Teşkilatı'nı düşünün. Hazır mısınız seçime? Nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Biz Özlem Hanım, e, Milli Görüş Teşkilatı olarak çok eski bir teşkilatız biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz her zaman her daim seçime hazırız. Nasıl hazırız? Yani e, bu özellikle e, e, Millet İttifakı'nda da bununla alakalı bizim e, çalışma sistemi prensiplerimiz e, çok beğenilmişti açıkçası. Niye? Bizim şu anda teşkilatımızdan mahallemize kadar, müşahide kadar, yani sandık başındaki duran kişiye kadar e, rahmetli Erbakan hocamızın kurduğu bir teşkilat sistemi var. Ve bunlar her halükarda hazır. E, eksiklerimiz olabilir ama nihayetinde teşkilat sistemi var, kurulmuş. E, hadi dediğimiz zaman bir şekilde ulaşıyoruz biz. Yani bu e, seçimi hazır hale getiriyoruz. Biz bu konuda
E, partiye ilgi nasıl peki Oğuzhan Bey?
Partiye ilgi şu anda şöyle söyleyeyim. E, genel başkanımızın yani işte genç olması, dinamik olması bir heyecan uyandırdı.
Hı
Onu düşünüyorum. Biz işte bu süreçte tabii onları söylemeyi unuttuk belki. E, bu iki bin yirmi beş yirmi altı ile alakalı planlama kamplarımız oldu. Genel merkezimizde, e, il başkanlığımızın planlama kampları oldu. Burada ben şunu gördüm açıkçası. Ee, özellikle e, insanlara dokunulduğu zaman bunun faydası oluyor. İşte genel başkanımızın e, elli ilde, aşağı yukarı ellinin üzerindeki ilde ziyaretleri e, bu bir heyecan oluşturduğunu mesela belki takip ettiniz. E, son açıklanan e, üye, Yargıtay'ın açıkladığı üye sıralamasında ilk üç partiden biriydik. Yani on üç bin üye e, yapılmıştı. Yani üç aylık bir dönem süresinde. E, ben bunun daha da şu anda hızlandığını düşünüyorum. Çünkü biz mesela işte üye standı açıyoruz bu arada. Yani ilçelerimizden şu an İstanbul genelinde bir üye hamlesi yapıldı.
hı.
Ee, yine genel başkanımız isteği üzerine.
Hı.
Bununla alakalı da e, bir e, taleplerin olduğunu görüyorum. Çünkü e, malum şimdi bir muhalif seçmen var. Yani e, AK Parti'ye kızan bir seçmen var. Bu seçmen bir arayış içinde. Yani kararsız seçmen de var. <clears throat> Bu seçmen bir ay arayış içinde verdiği yerlerinde e, şimdi söyleyip <laughs> parti isimlerini söylemeye gerek yok. İşte bir atıyorum muhalife söylemeyelim, muhalif olsun diye bir yere oy verdiler ama o verdiği yerden memnun değil arkadaşlar.
Söylemeden, söylemeden.
Çünkü o muhalefeti tam olarak yerine getiremedi. Ee, sağ seçmen olarak bahsediyorum. Ee, bununla alakalı bir arayış var. İnşallah e, yani tabii bu elli artı birden dolayı bu seçime hani tek girmek kolay değil. Yani yapmak zor ama tabii bu tip şeylere genel başkanımız karar verecektir. Biz onu inşallah
Yani bir ittifak olsa olabilir diyorsunuz. Tam onu soracaktım.
tabii ki ol, evet <laughs> eyvallah.
Siz geldiniz aslında oraya. Evet.
Ya tabii ki olur.
<laughs>
Neden olmasın? Yani bu ülke yararına, biz ilçe bazında işte ilçe yararına, ülke yararına herhangi, herhangi bir şey olduğu zaman biz her zaman şu düsturu edinmişizdir Erbakan hocamızdan öğrendiğimiz. Hayra motor, şerre fren olmak. Yani bir burada bir hayır varsa ülke adına, ilçe adına, yani belde adına çok önemli değil. Yani ülke adına herhangi bir hayır bir iş varsa bu e, Yapılan e, çalışmadan bu millet bir menfaat elde edecekse maddi manevi biz her zaman varız. Zaten genel başkanım da bu tip şeyleri her zaman gündeme getiriyor. Yaptığımız çalışmalardan da e, bizim geçmişe baktığımız zaman biz e, hemen hemen bütün partilerle ittifak yapmışız. Yani bunu herkes biliyor zaten.
Gençlerle nasıl aranız?
Evet. Gençlerle aramız zor. <laughs> Yani şu anda evet.
Zor. Neden?
Genç, yani şöyle zor. Yok, ben şöyle gençlerin e, sıkıntıları çok. Hani çözüm üretemiyoruz.
Hı,
Keşke çözüm üretebilsek.
hı.
Gençlerin en büyük sorunu, ben seçimde şunu gördüm. Belediye başkanı adayımızla kahve kahve gezmiştik. O, o zaman daha çok hissettik bunları. Tabii insanlara dokununca dedim ya e, daha çok anlıyorsunuz bunu. E, gençlerimizin çoğu malum işsiz. Yani e, mühendisi, mimarı, aklına ne gelirse. Ya ben mesela işte dedim ya, malum bir müşterim var. Mühendislik firması kurduk. Ya adam bir iş yaptı. Burada işi yani vergi mevzuatından, sisteminden yani öde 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 en son dedi ki abi dedi, ben burada iş yapamayacağım dedi ya. Terk etti gitti. Yani böyle çok insan var. Bu şanslı olanı. Yani yurt dışında bir imkan buldu. Türkiye'yi terk etti. Bir mühendis, bahsettiğim kişi makine mühendisi Özlem Hanım, yani basit insan yani şeyler değiller.
Evet.
Hani küçümsediğimden değil, her iş önemli. E şimdi kahveler dolu. Yani kafeler dolu. Birçok işsiz de dolu. Yani insanlar okuyor ama okuduğuyla alakalı bir yani bir sürü üniversiteler açıldı. Her yere üniversite açtık. Güzel, tamam. E, okusun. E okuduğu zaman sonuç? E sonuç yok. Yani sonuç yok. Sağlık sektörü bile artık e, bu konuda dar e, yani şey yapmaya başladı. Yani daralmaya başladı. Ya ben kendimden örnek vereyim.
Hı.
<laughs> Ben kızım özellikle sağlıklı okusun diye ısrarcı olmuştum. O da e, kendi isteği de vardı. Hani e, dedim ki hani sana bıraktım, yine okudu. Ama yani e, kadro açılmıyor. Açılsa tabii malum durumları biliyorsunuz. Yok mülakatıydı, o suydu, bu suydu. Yani bir sürü mevzuat var. Yani eskiden ben hatırlıyorum, lise okuyan sağlıkçı bile hemen işe girerdi. Okul bittiği zaman işe girerdi. Veya yüksekokul okuyan hemşire hiç şey yapmaz, hemen bittiği zaman işe girerdi. Ama maalesef yani sene olmuş iki bin yirmi beş, e, yani yirmi beş yılda sanki başa döndük. Yani imkanlar var, teknoloji gelişti, bir sürü imkanlar var ama başa döndük. E, yani e, nasıl söyleyeyim? Eskiden yoktu, ulaşamıyorduk. Şimdi var, yine ulaşamıyoruz. <laughs> Şimdi var da ulaşamıyoruz yani ekonomik anlamda da bazı imkanlara.
Bu kadar e, hızlı büyümeye değil.
Yani tabii bu gençler, evet, evet,
Evet. Yani aslında e, gelişmeden büyüyoruz. Yani maddesel bir büyüme var ama ne yazık ki gelişemeden büyüyoruz.
doğru. Evet,
Yani ona geliyor aslında söylediğiniz.
evet.
Her şey elimizin altında fakat bunlardan faydalanmıyoruz.
Hormonlu büyüme diyebiliriz aslında. Evet, hormonlu büyüme <laughs> diyebiliriz belki.
Evet.
Evet.
Ee, yani işte gençler şimdi bu şekilde, yani mesela biz hep niye Erbakan Hocam, Erbakan hocamız hep geldi, niye ekonomik şartların iyileşmesi için uğraşırdı? Ya şimdi işsiz olan insana, işi olmayan insana ne anlatabilirsiniz ki?
Hı hı.
Ne anlatsanız da o ne siyasetle ilgilenecek durumda, ne başka bir şeyle ilgilenecek durumda. Ya şimdi e, şimdi ya babasından alacağı harçlığı düşünüyor. İstese mi istemese mi? İstese bir türlü, istemese e, bu çocuk birey olmuş artık. Yani emin olun keşke alanlara insen, keşke bu kahveleri geçseler, durumu görseler, e, bir şeyler yaparlar belki ama maalesef işte görüyoruz yapılan bir şey yok. Yani bir de şöyle halkımızda ha şu da var, öz eleştiri de yapmak lazım. Belki bu hale gel, bunun yüzünden geldi. Ee, yani herkes okuyum istiyor. Evet, tabii ki okusun. Önemli. Ama e, diğer işlerle alakalı e, eksikler var. Bu eksiklerden dolayı böyle bir dengesizlik oluşmaya başladı. Eskiden okumanın e, yani okuyan insan atıyorum bir mühendisin maaşı iyi bir maaş olurdu. Ama şimdi öyle bir hale gelmişsiniz ki bir e, sanayideki bir ustanın veya bir kalfanın maaşı mühendisten daha fazla. Neden? Yok. Bu iş hep arz talep meselesi. Olmadıkça fiyatlar çoğalır yani, düz mantık. Yani işte ustayla görüştüğünüz zaman e, adam diyor ki yani abi diyor şimdi burada diyor ben eskiden on tane iş yapıyordum. Şimdi beş tane yapıyorum. Ama enflasyondan dolayı şartlar zorlaştı. E bunu mecbur bir fiyata yansıtacak. Ne yapsın adam yani? O da haklı. <laughs> Yani maalesef e, böyle bir şeyin içindeyiz. Ama tabii umutsuz hiçbir zaman değiliz.
Değiliz. Kimseleri suçlamadan kök sebebe inmek lazım diyorsunuz.
Biz bunların inşallah düzeleceğini.
Kök sebebi de evet, çözüm yolları olduğuna dair umudumuzu da kaybetmeyelim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki Oğuzhan Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim. Bizi kabul ettiğiniz için.
Sancaktepe'yi, ekonomik durumu özetlediniz bize. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Size de iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Hayırlı günler.
Sağ olun, hoşça kalın. Sevgili izleyenler, devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.